İyi günler sayın seyirciler. Bugünkü dersimizde Profesör Operatör Doçent Başhekim Doktorumuz Orhan Atıcı size bugün fizikte atışları anlatacak. Nasıl mı anlatacak? <laughs> Orasını ben de bilmiyorum. İşte sizi şimdi Orhan Bey ile baş başa bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bugünkü dersimizde size atışları öğreteceğim. Atışlar konusu çok güzel bir konu. Dinliyorsunuz değil mi değerli arkadaşlar?
Evet arkadaş.
Bilgileri, arkadaşları, arkadaşları.
Evet.
Burada evet arkadaşım bana cevap ver. Bu kim? A noktasındaki kim?
Roberto Carlos. Vallahi ben değilim.
Yanlış.
Ben değilim abi.
A noktasındaki counter terörist arkadaşlar.
Evet.
Counter terörist. Öncelikle bunun buradaki hedefi vurması gerekiyor. O noktasındaki O noktasındaki hedefi B noktasındaki kurşun sekme duvarına çarptırıp vurması gerekiyor.
Nasıl? Nasıl hocam?
Elindeki silah geç geldi. Arkadaş geç kağıdı alsın. Geç kağıdı al İrfan Hoca'dan. Yürü.
İnşallah hocam.
Geç kağıdı al.
Hocam ben de gideyim, yolu bulamam.
Bir git. <laughs> Burada devletin öğretmeni konuşuyor. Arkadaşlar dalga geçiyorsun sen bizle.
Devam et abi.
A noktasındaki counter B noktasındaki kurşun sekme duvarından O noktasındaki hedefi vuracak. Buradaki de terörist.
Evet abi.
Hedefin önüne geçecek, kendini vurdurtmaya çalışacak. Yalnız nasıl olacak bu işlem arkadaşlar? Nasıl olacak?
Nasıl olacak abi?
Futbol sahasında gerçekleşiyor bu eylem ya. Futbol sahasında.
Falso, falso alsa olur mu hocam?
Falsoyu zaten kurşun sekme duvarından alacak alfa açısıyla.
Ha, o zaman dik bir açıyla vursam olur hocam.
Dik bir açıyla vurursa kurşun buradan gelir dik böyle köşe noktasına girer.
Yarrağı yedik o zaman.
Yani daha gelir o zaman. O yüzden bunu siliyoruz. Burayı siliyoruz. Şuradaki sekmeyi.
Yani vuramıyor hocam değil mi?
Bu açı demek ki doksan dereceden büyük bir açı olması gerekiyor.
kırk beş kırk beş doksan olsa hocam.
kırk beş kırk beş doksan olsa yüz seksen derece olur. Kurşun o zaman duvara sekmeden tavana doğru gider.
Ha.
Tribündeki, tribündeki değerli seyircileri vurur.
Ha.
Tribündeki değerli seyirci senin bu dallama arkadaşın olsa ne yaparsın?
Vallahi hocam üzülürüm yani. <laughs> Yani üzülürüm ben.
Hocam, hocam, otuz altmış doksan sonra mı?
<laughs>
otuz altmış doksan olsa ebenin ama olur. <laughs>
Hocam bir anlatın ya.
Anlatacağım yavrucuğum, bekle, bekle.
Hocam siz de mi bilmiyorsunuz, iki saattir lafı gibi biliyorsunuz?
Hocam.
Bak ben de benden dalga geçmiyor. Ben profesör, bak burada yazıyor. Profesör, operatör, doçent, başhekim, doktor OrhanAtıcı.
Hocam bulamadınız ama.
Evet hocam biliyorum, sağ olun.
Dinliyorsunuz.
Evet.
Buradaki mesafe arkadaşlar, şuradaki futbol sahasını biliyorsunuz altmış metre.
Evet.
altmış metre olduğu için buradaki uzunluk da altmış metre. altmış altmış yüz yirmi üçgeni burası. Yani yüz yirmi uzunluk.
Evet.
Demek ki buradan buraya da e, güzel şey olur. Şurayı bölersek eğer buradan, burası dik olur. Dik olur öğrenci.
Oğlum.
Nasıl oldu hocam? otuz. Evet hocam, evet.
Dik yaptım ben bunu.
Evet hocam, anladım, anladım hocam.
Mesafeyi dik kestim. Yavrucuğum peki benim şuradaki açım ne olur? Bak bu alfayı saymıyorum bak şuradaki şu açıyı saymıyorum. Ben sana sadece şuradaki açıyı soruyorum. Şuradaki kurşunun gitmesi.
Hocam şey, O noktasında gerçeği birlikte geleceğim. Onu nasıl bulacağız?
Evet hocam.
O noktasında açı yok yavrucuğum. Burada alfa şey var. Burada beta açısı var.
Ha.
Oradaki beta açısı. Alfa bak buradan şöyle yaparsak eğer alfa artı beta doksan oluyor yavrucuğum.
Alfa artı beta doksan oluyor.
Bravo. Bravo. Alfa artı beta doksan buldu öğrencimiz. Alfa artı beta doksan derece. Çek yavrucuğum.
E, hocam sonuç ne?
Çek. Sonucu bulacağız yavrucuğum hep beraber. Öncelikle şuradaki oranı bulacağız.
Hocam, hocam.
Bak dik üçgende şey üçgende ne oluyordu? Ağırlık merkezi ikiye bir oranı alıyordu değil mi?
Evet hocam.
Demek ki burası kırkmış.
Ha.
Ha, burası da altmış da kırk altmış, burası da yüz oldu.
Anladım hocam.
Bak demek ki demek ki buradaki alfa açısının bize verdiği oran elli üç derece.
Ha.
Hocam gelebilir miyim bir?
Buradaki ne? Buradaki de elli üç derece. Burası da otuz yedi derece.
Ha.
Bak demek ki burası ne oldu? yüz altmış.
Otuz yedi elli üç doksan üçgeni.
Ee, elli üç artı elli üç eşittir yüz altı.
Bravo hocam, bravo.
Bir saniye.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sen sorabilirsin yavrucuğum.
Hocam ne oradan kurşuna vuruyor ya, kurşun atıyor ya yukarı.
Evet abi yavrucuğum.
Oradan neresinden vuruyor hocam o kurşuna? Onu söyler misin?
<laughs>
Anlatıyorum yavrucuğum.
Hocam.
Anlatıyorum yavrucuğum. Bir saniye.
Şuna.
Burada Emir'in amcı var. <laughs> Yavrucuğum.
Doğru.
Beyler.
Hocam tamam.
Buradaki attığı kurşun sniper. Oğlum sniper mermisi. Buradaki telefonu kapat. Harun hocam.
Hemen kapatır mısın hocam?
Hocam arkadaş gelmiş, ben gidiyorum. Böyle ben gidiyorum.
Saniye. Burada attığı sniper mermisi Emir'in amcından seçerek buradaki olanı
Tamam hocam. Ama ben cidden vurduğunu öğrenmek istiyorum.
Tamam mı? Emir'in amcından.